Sizlerle beraber tabii ki de Stick War oynuyoruz arkadaşlar. Stick War oynamak devam ediyoruz. Ve yanımda Efe var. Efe, nasılsın?
İyi.
Ee, bugün Stick War oynuyoruz. Ne düşünüyorsun?
En sevdiğim eskiden.
Ve arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Hileli. Evet, hileli oyunumuz. Ee, Happy Mod'da indirdim. Şimdi Efe'cim ne seçelim?
Evet.
Ee, klasik oynayalım.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar ben es eskiden bu çok oynardım babamla falan.
Evet arkadaşlar, biz eskiden bayağı oynuyorduk. Hatta babam bile oynuyordu. Babam bile bu arada, ciddiyim yani, babam da oynuyordu.
Evet. Vallahi yemin arkadaşlar siz de yükleyip oynayın.
Arkadaşlar, burada bir animasyonumuz var. Bunu
In a world called Your surrounded by disparate nations devoted to defending individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship turning weapons. Each believe that their way of life is the only way, but their poses to all other nations through what their leaders claim as divine intervention.
Kısacası burada bir var. Ben bu tek kendi eee
What is even know it? The archer as the archer dance, the way of the archer, the sword path, the way of the sword, the the way of the mage, and spear the way of the spear. You are the leader of the nation called Ordor.
Yeter abi, çok artık.
Oynaması başladı.
Ve arkadaşlar, bu hileli olduğu için e, bunu oynayanlar bile bakın bak e, bak göstermiyorum, bak şurada bak şu top yazıyor ya, onun e, olduğu yerde şey oluyor, böyle elektrik sembolü var, ona basınca dükkandan aldığın şeyler oluyor ve onları ben hepsini aldım çünkü elmasım çok. Evet, dur birazcık bir şey alalım. Şöyle.
Arkadaşlar durun. Abone olmayı unutmayın bize. Tamam mı? Oğlum abone olmuyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Sevdiğim video çekiyoruz video.
Biraz daha alayım abi.
Neyse boş ver.
Ben arkadaşlar normalde bunları direkt salardım da abi ölüyorlar.
Ama ben köyü çok oynardım. Ben köyü çok oynardım.
Çok ölüyor.
Bir babam bir kere on on şimdi bunu bu videoda oynatmış. Ben oynamaya başladım.
Evet şöyle.
Babam telefonda oynardım. Bir de oynamaya da var.
Ne yapsak, gitsek mi ya? Saldırayım dur.
Saldırı kasası.
Arkadaşlar orada normal zor çılgın da yapılıyor da ben bir kere çılgın yapmıştım abi. Çok zor. Çok zor. Bayağı zor abi. Neyse devam edelim. Bakalım. Mesela bırak o boşluğa vuruyor bak. Ben de bir tane soydum da yoksa buna şey yapayım. Okçuları şey yapayım. O kazıncıları bırak bırak. Kaz, o kazıncı, kazıncıları bırakın oğlum. Zaten ölecekler. Yani ölecekler.
Kazanıyor.
Ve kule yaptık. Bin, bir milyon üç yüz dört iki bin o kadar şeyimiz var.
O ne lan? Neyse çok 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 para var. Çok önemli.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Hop. Şimdi abi neyi güçlendirelim Efe?
Arkadaşlar. Abi kalkan yok mu ya?
Ee, kalkan daha açılmadı. <clears throat>
Bence kulem yok. Okum yapsak acaba ya da kılıç.
Bence şey yapalım.
Yani kule.
Kule yapalım. Bu arada arkadaşlar kulem nasıl?
Like at.
Çok güzel, çok.
Abone ol. Alın. Arkadaşlar bu arada bir kanalım da var.
Ee, bu arkadaşlar şu mağazadan da gelmişken şeyler alalım.
Bir şeyler alalım. Bakalım nelermiş. Neler var.
Hadi on saatte girdi.
Arkadaşlar bakın değerli.
Evet bakın bunların hepsini alabilirim.
Mağaza.
Gerekenleri alacağım bak. Şunları çok şey yapıyorum.
Oklar.
Şöyle şöyle.
Oklar var.
Of bak şunları ben çok şey yapıyorum.
Bu oynayanlar varsa yorum atsın.
Arkadaşlar çocukluğum oyunu ya. Bunu bu babam bile oynuyordu.
Arkadaşlar ben de oynuyorum ben.
E, o zaman e, şey yapalım.
Aga oyunu bu ara ben bulmuştum. Şaka lan babam bulmuştu. Ben oynuyordum.
Cidden arkadaşlar Efe bulmuştu. Sonra babam oynadı. Sonra bana işte falan filan öyle.
Aga bulmuşsam aga be oynayamıyorduk. Ama bak annemle de ben çok oynarım ben bunu. O köyde falan çaygın oynuyor.
Bunu yükleyecek inşallah. Hı. Evet, hatta biz hep biliyoruz. Aa bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz şöyle yürüyüş şurada. Şurada kırmızı En üstte.
Hmm.
Bak burada bak şu mağazanın
Top yazıyor. Bakın bakın böyle.
bak
En sevdiğim buna bakın.
Arkadaşlar.
Saldırı saldırı. Ne diyor?
Teknik altın çıkarsa biraz birlik eğitimi unutmayın. Ya biz hileyle adam çıkartıyoruz yani. Ne, ne birlik yapacağız? Değil mi Efe?
Evet ya. Ama burada ben hileli oynamıyorum. Normalsini oynuyorum.
Evet Efe normalci.
Ben ben, ben çılgına kadar bitirdim hepsini.
Efe baba, Efe baba bitirdi be. Efe, Efe baba.
Bakın normal, zor, çılgın vardı ya, ne biliyorsunuz. Onu bitirdim ama hala oynuyorum.
Evet. Bekliyoruz.
Yani kadar bir şey bitirdim.
Bize ne yapalım?
Ama bu devlet çok güzel. Ama
Şurada maden çıkaralım. Bütün madenleri çıkaralım bakalım ne oluyor. Bak şöyle.
ay.
Parmağı bak parmağım kameraya geliyor. Bir tane daha var. Ama kapatma oğlum. Bir sürü maden gelsin. O kapanıyor ya. Hop.
Onlar nerede ya ya? Diğer.
Hadi oğlum ya. Ne kadar korktunuz ya.
Hmm.
Öyle iki kişi de gönderdim artık.
Arkadaşlar bu karakterini yükseltmek arkadaşlar.
Çıkan böyle.
On tane oluyor. Arkadaşlar şu an akşamın en azından çekiyoruz.
Arkadaşlar şu an saat kaç? Saat on arkadaşlar. Bakın böyle bir yirmi beş oldu. Ben hatta bunu düzenleyeceğim arkadaşlar.
Ama şu an sabah değil akşam olma ışığı açtı.
Evet. O ışığı açıyor. Abi. Deli aha.
Evet.
Bekçi bunlar.
Arkadaşlar
Evet.
videoda beğendim.
Çok zekisin Efe. Ne kadar zekisin ya.
Arkadaşlar abimin götürmek için abone olun yani. Abim yorumlarda abim yorum açalım bir tane. Bunu attım.
Evet, kazandık.
Kazandık.
Çok bakalım ne güçlendirsek.
Yok yok bu devi güzeli.
Böyle bir tane, bir tane boynuz atalım.
O e, tamam. Boynuz. Aga bu
Ve şu an Şavdran ne la?
ka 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 şey mi şöyle?
Şavdran kılıççı galiba, vallahi bilmiyorum.
Mezarcı mı?
Neymiş abi? Kılıççı.
Abi harbi doğru mu? Siz nasıl biliyorsun ya? Sen İngilizce sen nasıl biliyorsun İngilizce?
Ne diyor? Ya bu da şimdi okçu öğretiyor bize, hadi hadi okçu. Tabii evet evet.
Abi ya of onu mu alacağız ya? Oyunu bilmiyorsun sanki sen ya.
Al şunu.
O bizim iki bin on.
Al şunu artık.
Aga bu, bu oyun ben iki bin yirmide falan oynamışımdır. iki bin on yedi.
Evet. Al abi. Al bas. Bakın abi kafadan şöyle. Atamadım. Evet, yapmadım. Ve bir tane daha.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kaça gösteriyor onu soruyor.
Evet abi vur hadi. Evet arkadaşlar. Lütfen kaça geçtiğinizi yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Sonra, sonra abim liseye geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar liste geçiyorum. Ben
Ben de orta geçiyorum arkadaşlar. Ortaokula gelemedim.
Şöyle bir, iki, iki yeter. Bakın abi devlere bak, devlere.
Hatta da mükemmel mükemmel. Türk açıyoruz şöyle. Yok yok.
Ama daha e, o iki tane videom vardı. Onlarda daha düzenlemeyi bilmiyor, bilmiyordum.
Saldırsana abi.
Saldırayım abi.
Saldım sen ne bekliyorsa o kazanacağız.
Saldır.
Aslında devre almaya gerek yoktu.
Abi var heykel ne güzel lan.
Ama su oranına bakıyorum bir sonra bakıyorum. E, biliyorum yani. O kadar. Vur vur.
O devlere bak, devlere.
Vur vur vur. Vur vur vur.
Ben alamıyorum.
Arkadaşlar bakın orada adamlar. Evin içinde adamlar var. Devlerin yanında. Bir tane.
Hadi yeah.
Böyle böyle, böyle bitireceğiz, bitireceğiz.
Arkadaşlar. Abi bin tane alsak orada bin oluyor mu? Bu, bu karakterde bin tane alsak.
Bilmem.
Dur dur. Ben demedim.
Kadar güçlendirdim ve devimiz, devimiz cephanelik şeysini bile geçmiş abi.
İyi.
Devimiz ne kadar uzun ya.
O mükemmel.
Ee, Pedron bu kalkancıydı galiba.
Ve kalkan kalkan.
Abi kalkancıyı çok severim.
Doğru mu bildim? Doğru mu bildim?
En sevdiğim yani.
Doğru mu bildim?
Aynen bu arada.
İşte bu ben. Niye? Niye? Pardon arkadaşlar. Şuradan doksan gün tatile gittik, ne güzel be.
Bak bu sefer altın ordu kuracağım.
Gold is great. Gold is great.
Bir, iki, üç,
For Inamorta.
Aa,
dört,
Gold is great.
arkadaşlar çok güzel.
I'll take care of this.
beş,
Gold is great.
Aga bunlar bu arada hızlı gidiyor değil mi?
For Inamorta. I'll take care of
Ben video
hı hı.
this.
çalışmıyorum.
I'll take care of this. Gold is great.
Bir, üç,
Gold is great.
Arkadaşlar oklar da
dört.
Gold is great.
altın şey iksiri.
Gel abi artık on farklı gelecekler.
Onlara bakın, mükemmel altınlı altınlı.
Oo bak bak bak. Şunlara bakın. Ama oğlum donuyor benim ya.
Aga olmasın.
Ee, biraz da şey sipariş edelim. Okçu. Kaç tane geliyor?
Aa, arkadaşlar ben gidiyorum, bay bay.
Bir, iki, üç, dört, bir, iki,
Gelmiş. Okçular da altın. Abi zenginiz ya bir.
üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Aga alt, altını savaşçılar bakın.
Bakalım nasıl olmuş.
Altını savaşçılar.
Hop. Saldır. Abi bakın altın sanatçı.
Atar.
Hepsi var ya.
Aşağı.
Bunlar çok iyi. Yani bunlar bayağı güçlü.
Abi ben bir tane abi yanlış. Bir tane kalkan.
Aman donma lan. Efe elini çeksene.
Bir tane, bir tane kalkan bir milyon var. Ve o elini götürüyor.
Evet. Efe elini çok güzelmiş. Elini çeksene.
Bakın abi elini çekti.
Aa. Hadi. Atıyorum.
Atma bunu tepesine almak.
Gidelim abi. Gidelim şimdi.
Uy,
Oo bak bu kadar. Ve abi gördüğünüz gibi güçlü.
Abi tabi oku alın, bir şey olmaz. Oku alırsın.
Arkadaşlar böyle bu videoda çokça like falan atarsanız bu çöp adamın diğer haritalarında oyna, oynama ya oynayacağımız videolar da gelir.
Evet. Aga bugün sonuna kadar oynayacağız.
Abi ne yapalım? Biriktirelim bence, daha harcamayalım. Evet.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on,
Hop ve e, cadı yerine gelememiş.
Çadı mı?
Gelmedik daha, bak şu tam ortaya geldi. Bakalım burada ne var?
Bu ne var?
Ee, o şeymiş.
Aa, devler de geliyor burada arkadaşlar.
Dur abi dem. Aa bu şey.
Aa!
Abi bak tekte bitireyim mi? Bak bir, iki, üç, dört.
Niye biraz bize gelsene.
Saldır.
Ha. Ya bunlar zaten güçlü bir kalkan bir kılıç aldım bitiyor zaten.
Saldır saldır. Şunlara bak. Bunlar güçlü.
Kalkan o direkt.
Saldır.
Bitti. Normalde bu ama biz tabi güçlü olduğumuz için hemen kazandık.
O abi bitti. Arkadaşlar bir, beş, on dakika, on, on da on, on olmadı.
Yok daha harcamayalım bence.
Biriktir biriktir dört, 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 on, yirmiye kadar yapak.
Biriktirelim. Hop. Bu sefer cadıya geldik.
Cadı. Burada dev.
Evet. Hı hı, tabi.
Allah abi hızlı gidelim.
Aa bak kalkancıları al bitireceğim ya. Bir, iki, üç, dört, saldır.
Abi bitiyor işte. Dört. Başla. Abi bunlar çok lazım valla.
Yürüyün aslanlarım benim, yürüyün.
Bakın en sonunda bunları alıyorsunuz, okları alıyorsunuz, devleri alıyorsunuz.
Efe elini bir çeksen iyi olur. Sevinirim yani.
Hadi en sonunda bence okları al, oklarla daha iyi olur.
Abi arkadaşlar biz babamın e, küçükken hilesini yükleyemiyordum. Yani yükleyeni bilmiyordum ve babamın telefonunu oynadığım düşündüm çünkü
Çünkü hepimizi bilmiyorduk. Oo ya çekmiyoruz ya.
Valla babam
Okla vurun okla vur vur. Üç niye atıyorsun iki üç falan. Şimdi.
ya cidden var ya çok
Çektiğiniz de vurun şunları.
neyse sakin ol Efe.
Yok abi.
En, en baba sensin.
Evet benim.
Ne geldi?
Aa çadırlı geldi.
Cadı. Cadı yine yendik. Cadı şeysi.
Biriktir biriktir.
Aynen. Biriktirek. Pert, Pertlan ne ya?
Çadırlı O ne lan?
Bakacağız Pertlan'a.
Hayır mı? Duruyor mu dev mi?
Bakayım. E, kılıç yine kılıç şeysi.
He. Gene kılıç ya. Ay iki tane daha.
Bir, iki, üç, dört, saldır.
İki. Tamam üç. Sen dört yapma. Aynı hadi dört dört alıyor. Ben
Abi dört tane olmuş, çok sevdim. Ama da iki tane kaldı.
dördü çok mu seviyorsun? Doğru değil mi?
Burada e, arkadaşlar burayı kazanınca hani bizim sopacı ya, bizim o kılıççı yok, kılıç olmuş ki abi. Bu şey yapınca galiba bir şey değişmiyor.
E niye yavaş vuruyorsunuz lan? Niye yavaş vuruyorsunuz?
Neyse düşünün taktiğini sanıyorum. Neyse abi.
Ya abi çok.
Taktik çok taktiğim çok güzel.
O, o zaman niye yavaş vuruyorsunuz? Üç üç ağırla gidiyor biliyorsunuz.
Ama uçuk ya hadi ya biraz.
Hadi abi.
Hadi. Evet burayı da devirdik.
Devam yaptı.
Victory. Burada ne kazandık?
O
Hiçbir şey.
sekiz. Devam devam devam.
Yok abi.
On, on, onu gördüm.
Ve West Wind.
Deve mi geldik?
West Wind bilmiyorum onu.
Bakalım dev mi?
Nedir o?
He kalkan yine.
Bakayım.
Evet. Oh.
Yine kalkancı ama bu sefer daha güçlü kalkancılar. Yok abi bir, iki, üç, dört. Yallah. Saldır.
Ha, o diğer Vardı ya kalkan, onlar da, da bunlar daha güçlü.
Saldır abi.
Bunlar güçlendirmişler.
Evet.
Bakın güçlendirmişler. Ama korkuyor hemen ya. Mis gibi.
Bak bak kalkanları falan daha güçlü.
O birinci daha güçlü.
Evet.
Ee, hadi.
Evet, takviye bak abi, takviye.
O çok korkunç. Bunlar niye okuma yapıyor? Ama valla bunlar çok lazım oluyor. Ben video falan çekiyorum.
Abi benim bunları çağırmamın sebebi bak.
Hepsi bunları.
Şimdi bak
Evet,
şu kalkanı da yapıştırdım işte. Abi de dört var.
bizim hızlı olmuyor.
Bir şey gelmedi.
On hesap bile olmuyor. Tamam devam devam. Ona kadar geldi.
Saldır kardeşim, burayı bırak bana oyunu.
Ona kadar geldi.
Hop bakın Lonsman'de o I C, sonra çöle çöle geldiğimizde boss fight boss.
G D mi? D mi? Çok, çok zor. Çok, çok zor ama yapıyoruz abi. Abi zaten de onlara bakacak bakacak on tane falan.
Hop bu ne?
Bu ne? Aa bak bu.
Ha burada dev de çağırıyor. Dev çağırıyor.
Ama burada, ben burada bir tane bir, bir adam bir, bir kılıçla öldürüyordum abi.
Evet, çağırıyor.
Abi ben bunu bir kılıçla adam öldürüyordum. Adam bir şey süresi öldürüyordum. Bir, bir kılıçla öyle kazanıyordum.
Abi diğer haritada hepsini devle öldüreyim mi devlerle?
Yani al yalan evde iş yaramıyor.
Öldüreceğim devlerle.
Bunları al. Bunları al.
Eve eline kamerayı getirme.
Ben boş ver. Abi geldi. Abi onlar ki abi benim neyse.
Hala getiriyor oğlum, elini getirmişsin ya. Oğlum elini getirme.
Aa abi bizim görüşürüz.
Hop bak.
Selam ve selam. İki de.
Bak devlere bak lan. Devlere bak abi.
Oğlum ne oluyor ya?
Biraz daha çıkanlar kaldı. Ben şimdi bir dev çağırırım var ya.
Abi. Abi çarşaf böyle giderler ama.
Dev çağırırım ya cidden.
Ondan. Ya da ya buradan normal no normal.
Bir tane çağırdım. Dev, dev. Bak bizim deve bak, bizim deve. Abo.
Al sen de abi şimdi geliyor.
Bak şu elindeki şeye bak, çapaya bak.
Ya bu ne lan?
Ateşli.
Ateşli gibi. Ay yardım zaten geliyor.
Yemişler. Aman çağırmaya gerek yok aslında da.
Neyse.
Ve dev geldi bize. Evet. Al devimizi.
Hayırlar olsun. Tamam devam devam. Ay, ay güzel yemek ya.
Yok kardeşim ya. Bak bu haritada full şey yapayım diyecek de ice şeyine gelemedik.
Evet. Burada çok bu ne?
Bu ne? Ha, burada burada sopacı çağırıyorlar.
Ha burada devler de geliyor.
Şey çağırıyorlar.
Devler geliyor dev.
Bak bu haritada abi dört tane dev.
Tamam tamam. On güçlü.
iki dört.
Tamam.
Saldır. On saklı zaten giderler.
Ama çok geliyor. Aga bu devler çok lazım ya.
Uuu.
Dev olmazsa el salla.
Ama çok
Aga bura bundan sonra çöle girmiyoruz çünkü.
Abi baksana şu çapasına bak, lavlı lavlı şu kafasındaki şeye bak.
Aga buna aga bundan sonra çöle Orman gibi bir yere gireceğiz. Orada çöpeceğiz. Evlere bak mükemmel abi.
Abi bak şu dev, bizim devlerin yanındaki şu devin boyuna bak abi.
Tek ve tek de ve dört de.
Bak yüz yirmi beş vuruyor abi, böyle bir şey yok.
Abi hızlı abi seksenli. Tabii bu oyunda.
Evet.
Ya çok büyük abi bu boyunu geçer.
Yani çok büyük yani.
Tabii.
Orada şey yapsın.
Ayı gibiler. Bunlar beklerken bütün şeyler kırıyorlar mesela.
Hmm.
Ne yapsak?
Bir de can yapsın şu deve ya.
Hadi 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 hadi.
Hepsinin canı full.
Aga bu arada ha doğru elmaslar.
Arkadaşlar birazcık şey alacağım.
Abi dev alalım. O, ondan da alalım. Bak şunları da falan alalım.
Ee, ne alsam, bir şey alsam.
Dev al dev dev.
Dur.
Bundan al bu ara.
Bak şeyden alacağım. Şu devden alacağım.
Devden alalım.
Ya.
Bunu almayayım bak o çocuğu almayayım. Zaten bunu yüzünden boş boş şeyler aldım. Çağırmadığımız onlar.
Of abi şunlara bak.
Neyse. Niye aldık ya ama abi.
Lan. Ama dört tane çağırmadım mı?
Bir. O abi.
otuz beş. E. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ha ikişer ikişer geliyormuş.
Oğlum.
Güzel. Bak abi şu deve bak ya, boya bak boya.
Abi onlar kendi gerek abi değil mi?
Saldır kalsın hadi.
Abi almaya gerek yok neyse alalım artık.
Ona on saatte gelirler. Abi bir şey diyeceğim bak. Şu şuna kalmak şeye bakın.
Abi nasıl kırılmıyor ya?
Abi bak. Orada iskeleti var bak. Şu iskeleti var.
Ay gibi bir şey taşıyorum kırılmıyor ya. Abi yanlış şekilde olsun ya.
Oğlum on saatte gidemiyorlar ya.
Hadi. Ama gerek yok mu?
Bunlar da kal dört kalkan alıyormuş on abi.
Ya ne güzel. O zaten var ya. Aa devlesen biraz zaten gitmiyor. Peki o bula yine kadar gider gene öldü.
Bunlar mı abi en sonda gelenlere bak.
Ama almasaydık keşke ya. Neyse.
Ya almaz ne olacak zaten bir sürü şeyimiz var ya.
Hadi. Aa tamam.
Ee, on dört tane bak kalkancımızı güçlendirelim bak kalkancı.
O çöle geliyor muyuz?
Evet, kalkancı. Abi en sonda çünkü şey en sonda şey yapıyor böyle.
Yok gelmiyoruz bence. Bakın gelmiyoruz dedim.
Hop. Ay şeye geldik.
Buz yer mi? Buz yer mi?
Evet.
Yok ya.
Bize bu bir şey var mı ya? Onları şey yapardık diyeceğim de.
Yok buz değil mi ya?
Ee, dur. Bir.
Arkadaşlar bir şey yapalım. Bu arada burada dev falan var.
Abi.
Evet buz değil buz değil ya. Göstereyim mi?
Rüzgar var. Soğuk yani. Karmalı yer var.
Abi ne?
Aa bak şeye bak.
Yağmur ya. Bak saklamış.
Bunlar da kalkancıları mükemmel.
Aga bu arada devler geldi. Onu öldürdüm arkadaşlar. Bir bir kaçak. Kaç tane bir tane mi?
Ee, bak bunlar böyle hep altından. Bunları full ama de, devleri full değil devleri.
Aa olmuyor. Aa, arkadaşlar çabuk geliyor. Evet çabuk geliyor. Çok kötü.
Hop e, heykelin canı yarım kaldı.
Oo.
Hatta çeyreğe kadar geldi abi.
Tabii o ortaya geçti. Ortaya geçti. Aa dev kaldı tabii.
Evet. Arkadaşlar yarın video atamayabilirim çünkü e, yarın düğüne gidiyoruz.
Hı.
Düğünü hiç sevmem.
Ben de. Bır bır. Allah Allah.
Ee, bu böyle böyle. Yok ya şey, şey yapmıyorum.
Annemi diyorum gelmiyor bağırıyor. Arkadaşlar çöl.
Arkadaşlar eğer böyle bolca like atarsanız bakın şurada bir yıldız, iki, dört, onlar hep kırmızı yıldız var ya, on, onları şey yapabiliriz, oynayabiliriz.
Aga. Arkadaşlar bugün on abone geliyor.
Abi bak bunların hepsini devleneyim ben böyle.
Abi dev dev dev. Al şunu al ya.
Bak şöyle bir, iki,
Şunu al. On tane falan al. On tane al.
şöyle. Şunlardan iki tane alacağım. Şunlardan bir tane alacağım, iki tane geliyor.
Ya iyi.
Bak şunların hepsi şöyle gelsin.
on ok da alsak mı? Bu lazım oluyor.
Oku ne lazım? Şunun devle, bir devlere bak böyle şuradan.
Onlar zaten buna bu ara bu devleri öldürmüyor.
Ee,
Bu gidiyor bu arada.
bir de şeyi çağıralım.
Oh, onları çağırıyor.
Şunlardan biraz.
Orada var şimdi. Evet. Arkadaşlar ilk devler geliyor orada.
Saldır abi. Hop.
Bir dev geliyor. Vuruyor. O onu alıyor.
Of bak kalkancıya bak abi. Şey.
Abi sen tek başına ne yapacaksın? Olacak.
Ateşli ateşli böyle.
Aga bizi biz biz bizde
Bizimki de galiba titanyum.
sen
Bakın şu e, şeyini neresine koymuşlar tövbe.
e, buz gibi bir şey işte. Bu ne? Aa geldiler, devler geldi.
Titanyum. Hop. Abi çaldıkları takviyeye bak ya.
Aa kırılıyor ki.
Bakın abi arkadaşlar çok izleyin.
Kırılıyor.
Boş var, boş var, boş var geliyor.
Bitti, bitti geliyor.
Hop bak bunu izleyin abi burayı. Bak.
Nasıl geliyor? İzle izle.
Hop bak şimdi. Hop kırıldı bu. Bak bu, bu da bu siyah ya.
Bu değil, bu değil.
Bak vurdu. Arkadan başkası gelecek.
Bunu alıyor.
Şap diye vuracak. Vur bakayım. Of. Bu, bu şey gibi bizimkiler gibi.
Vurun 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 öldürün lan, vur vur.
Bakın şimdi. Hadi lan devler vuramıyorlar. Vursanız oğlum. Bak burayı izleyin. Bol fark bura bol. Bol
O da çok güzel. Aa bizim ay bizim zombiler de geldi. Vur vur. Yiyin zombiler yiyin. Vurun lan.
Ee, canına bakayım.
Aa ok var ok var.
Ama devler geldi. Şöyle acayip şeyler falan geliyor. Böyle gel. Ya bu devler niye kaçıyor ya?
Abi abi.
Ne var bu oğlum burada?
Ya abi zombiler zombiler vurun zombiler öldürüyor.
Ya.
Vur vur okla okla vurun okla.
Hadi oğlum vur vur.
Ay ay yüz seksen vurdu.
Hadi oğlum. Hadi Resulallah.
Ay o da üç. Aa vur vur vur. Ay vuruyor ya.
Hadi hadi çok. Abi canım gram kalmadı abi.
Vur vur.
Abi bir bir vuruşluk can bir vuruşluk.
Vurdu.
Hop. Aha, bakın şimdi izleyin. Bakın geliyor.
Okçu. Abi bizim güçlü adam yok.
Kalkancı geliyor bak, bu orada öl ölü numarası yapıyor. Hop alıyor bak. Tap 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 yapacak şimdi. Bak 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 bak, bak şimdi. Hop şak.
Bizim niye beklemiyor yardım etmiyor?
Ve bitti.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu şekilde bu bizim bu videomuzda bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar bu
Stick War Legends oynadık, yani Çöp Adamlar Savaşı. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu şekilde arkadaşlar Çöp Adam Savaşı videolarının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Like atın, abone olun.
Sağlıcakla kalın.